Dostlar selam, biraz ara verdik. Bakalım nedir gelişmeler, nasıl olacak, ne bekleyeceğiz, ne yapacağız, ne, ne edeceğiz diye. Bu arada bol bol sohbet ettik, bilgi topladık. Ee, Morinho ile beraber e, Fenerbahçe'nin nereye gideceğini, dedikoduların ne durumda olduğunu, transferde nasıl gelişmeler e, beklenmesi gerektiğini. İşte Levent Mercan geldi, Batshuayi gitti. Bunlar takıma nasıl yansır, nasıl yansımaz? Onları konuşacağız. Ee, son bölümde milli takımı da e, konuşmak istiyorum. Bu arada e, kombine fiyatları açıklandı Fenerbahçe'de ve e, rakamlar fena, e, çok e, yüksek rakamlar var. Bayağı zorlayacak kombine almak isteyenleri. Bu konuda da çok çokça şikayet oldu. E, çeşitli bölümlerde oldu. Onlarla ilgili e, yorum yapmak istiyorum. E, transferlerle başlayalım. Hatta Morinho Ali Koç görüşmesiyle başlayalım. Şimdi e, daha e, Topuk Yaylası kampı sürerken e, iki taraf bir araya geliyorlar. Morinho e, hem takımdaki oyuncuları e, görüyor, hem işte milli, milli takıma gidenler var. Bu arada da e, hazırlıkları, hazırladıkları bir liste var. Ve e, aslında Ali Koç'la yaptığı konuşmayla e, Mourinho'nun daha sonra Fenerbahçe televizyonuna verdiği e, röportajdaki sözler çok birebir. E, hoca diyor ki profil peşindeyiz. Profil nedir? İhtiyacımız olan oyuncu. Hangi oyuncu bizi rakip kaleye çabuk götürecek, e, orada e, iş yapacak. E, ayrıca e, rakibi de bizim kaleye getirmeyecek oyuncu. Ve bu e, et, etapta e, hedef de büyüttükleri için, yani e, sadece Türkiye'de şampiyonluk yok. Şampiyonlar Ligi'ne de ciddi şekilde e, hazırlanıyor ve girmek istiyor e, Morinho. Ve bu, et, bu etapta e, takım kalitesini e, koruyacak, takım e, seviyesini özellikle kuvvet açısından üst düzeye çıkartacak hazırlıklar peşinde. Ve elbette alınacak oyuncuların da e, bu kaliteye katkı vermesi lazım. Yani kulübeye gelmemesi lazım. Bu etapta e, herkesi heyecanlandıran bir transfer var. Yani bu takıma golcü lazım. Klasik sokakta kimi görseniz e, bana bunu soruyor. Abi golcü var mı? Abi golcü var mı? Yani geçen sene e, ki oyunda Edin Dzeko ya penaltılar attırırsa bugün gol kralıydı Edin Dzeko. Ne bileyim ligin en çok e, gol atan on oyuncusu içinde dört tane ya da beş tane Fenerbahçeli oyuncu var. Ama e, Türkiye'de transfer Christoph Daum'un bir zamanlar bana söylediği gibi e, forvet almak olarak algılanıyor. Santrafor alacak mıyız? Golcü alacak mıyız? Ligin en çok gol atan takımına golcü transferi olacak mı? E, diye e, merak ediliyor. Olacak. Yani bu yapılacak. Yani Batshuayi'nin gitmesi, hatta e, şöyle söyleyeyim. E, Batshuayi kalsaydı, geçen sefer de konuştuk. Eleştiren arkadaşlarımız da olmuş. Ben Batshuayi'nin kötü oyuncu olduğunu düşünmüyorum ama üçüncü santrafor olacaktı Fenerbahçe'de ve on iki milyon euroluk bir yatırım yapılacaktı. üç sene için Batshuayi. Ee, bunun yerine e, Fenerbahçe yönetimi muhtemelen Mourinho ile konuşarak e, oyuncunun gitmesine izin verdi. Ve Edin Dzeko'nun durumu. Şimdi e, Fenerbahçe El Nesri'yi ciddi şekilde e, istiyor, kovalıyor. Yani bu konuda e, pazarlıklarda da ciddi bir yere gelindi. E, Sevilla'da bonservisini. E, Sevilla'da e, geçen seneden beri, yani Jesus döneminde biliyorsunuz eşleşmişti Fenerbahçe Sevilla ile. Geçen seneden beri bir mali çıkmaz var. Oyuncu satması lazım. Rakitic'i gönderdiler yanlış hatırlamıyorsam bu, se- bu sene. E, ve muhtemelen e, oyuncuyla da e, olumlu görüşme sağlandı ki e, masaya oturuldu. Bu transfere ben bitti gözüyle bakıyorum ama ikinci transfer var. İkinci transfer aslında e, bizim çocuklar Yağız olsun, e, Sercan olsun, Hamza olsun e, belirttiler. İkinci transfer e, Dzeko'ya göre yapılması düşünülen bir transferdi. Yani çünkü ikinci santrafor alındığında e, Edin Dzeko bu sefer üçüncü santrafor durumuna düşecek. Ya da üçüncü forvet durumuna düşecek. Bu noktada e, Dzeko'nun takımdan ayrılma ihtimalini ben e, çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ya da ikinci santraforun e, alınması konusundaki bu temasların o ihtimal üzerine e, kurulduğunu düşünüyorum. Tabii bunlar hep e, denge içinde yapılması gereken şeyler. Çünkü on iki yabancıya düşürüyor. Önümüzdeki sezondan itibaren Fenerbahçe'nin on altı yabancısı var halihazırda. Ee, Çağlar'la birlikte e, dört transfer düşürüyordu. Çağlar'la e, birlikte üç transfer hedefi kaldı. Bir orta saha, bir kanat oyuncusu, bir santrafor. üç yabancı daha olacak e, gelişmelere baktığımız zaman ve e, on dokuza çıkacak. Yani yedi oyuncuyu göndermesi lazım Fenerbahçe'nin. Ve bu yedi oyuncunun büyük bölümü de şu anda takımla birlikte kampta, Viyana'da. Peki e, El Nesri gelirse iş yapar mı? El Nesri e, ilk duyduğumda e, Sevilla e, aslında Fas milli takımıyla oynadığı e, oyun göz kamaştırıcıydı. Yani takımı kabullenen, hakikaten takım için oynayan, e, sahada fedakar olan bir oyuncuydu El Nesri.
Sevilla'da da e, ciddi bir performansı var. Ve en önemli özelliği ne biliyor musunuz? Yani bana göre e, hem pivot santrafor, yüksek toplarda da kullanabileceğiz, hem de atlet santrafor. E, ayakları iyi, adam eksiltebiliyor. E, sağ ayak sol ayak e, temiz vuruşları olan bir oyuncu. E, aslında e, Mourinho'nun onu istemesi, onu ilk sıraya yazması, bu konuda ısrarcı olması ve açıkladığı e, profil e, kelimesiyle de aslında birebir e, örtüşmesi var El Nesri. Fakat El Nesri'yi alınca iş bitmiyor. E, sol kanat oyuncusu Martin Terrier. E, Rennes takımıyla Fenerbahçe'ye karşı da oynadı. Sol ön oynuyor. Öndeki ikiliden bir tanesi olabiliyor Terrier. E, o da e, fizikli bir oyuncu. bir seksen beş. yirmi yedi yaşında, tecrübesi var. E, hatırlayanlar olursa iki maçta da gol atmıştı. E, iki Fenerbahçe maçında da gol atmıştı. Biri iki iki, biri üç üç bitti. Hatırlayacaksınız. Birinde iki sıfır öndelerdi, birinde üç sıfır öndelerdi. Enteresan ve güzel maçlardı Rennes maçları. E, o Avrupa Lig-, Ligi'nde. E, ve Terrier de e, sol ön oynayabiliyor. Opsiyon elinde. Önde e, ikili oynayabiliyor. Opsiyonu e, e, elinde. E, bu da bize farklı bir e, yaklaşım, farklı bir düşünce de getirebiliyor. Mesela e, daha önce gündeme gelen Manchester United'da e, stoper oynayan oyuncu gündeme geldiği zaman biz şey düşünmüştük. Acaba e, üçlü mü oynatacak takımı? O yüzden mi e, bir sen stoper daha alıyor diye düşünmüştük. E, Çağdaş'ın gelmesi, sol öne e, bir transfer yapılması. İlk hazırlık maçındaki ikincisi e, yarın olacak. E, Admira Wacker ile. E, Mourinho'nun takım dengesiyle çok oynamadan e, dörtlü sisteme, dörtlü savunmaya e, devam etmesi e, bize başka e, duygular da yaşatıyor. Bunu tabii e, zaman içinde göreceğiz ama sanki e, düzeni, sistemi dört üç bir ikiye çevirecekmiş gibi e, geliyor bana. E, zaten iki tane e, iyi ofansif beki var. E, üç tane e, Apache dediğimiz koşan, mücadele eden e, orta saha. Onların önünde e, bir on numara Tadiç olabilir, İrfan Can Kahveci olabilir. E, kadrodaki e, oyunculara baktığımız zaman Fred olabilir. E, bu on numara. Ve öndeki e, santrafor. Sanki buraya doğru da e, evrilebilir. E, Fenerbahçe'nin sistemi, Mourinho'nun sistemi elbette takıma göre, rakibe göre e, de değiştirilecek bir sistem. Sadece biz şu anda sesli düşünüyoruz. Ve e, bu transferlerin uzaması, şu ana kadar gerçekleşmemesi, bunlar e, kolay transferler değiller. E, ve e, Koç Mourinho görüşmesinde Videonun başına da bahsettiğim gibi önemli olan, en önemli olan cümle şu. Mourinho diyor ki Ali Koç'a, öyle diyor çok büyük büyük paralar verip oyuncu almayın. Yani e, iyi oyuncu e, alsanız da ben razıyım. Yani e, çok büyük bütçeler, çok büyük yatırımlar, böyle e, acayip paralarla oyuncu almayın diyor ki e, Fenerbahçe T V'ye yaptığı röportajda da e, yapılan transferler için umarım aldıkları e, oyuncuların maaşlarını ödeyebilirler gibi de bir altını çizdi. Yani e, Mourinho e, böyle özellikle Premier Lig'de para sorunu olmayan, finans sorunu ol-, olmayan e, takımlarda çalışmıştı ve bu mali dengeler üstünde çok kafa yoran, de, e, demeç veren e, bir teknik adam değil. Ama bu sefer bir challenge'a geldiği, kendini e, kanıtlamanın peşine düştüğü, hani o Porto'daki gibi devleri devire devire e, kupaları gittiği dönemi tekrar yaşamak istediğini e, düşünüyorum Mourinho'nun. Onu hissediyor ve e, o duyguyla, e, o hırsla tak-, takıma sarılıyor. Yapılan antrenmanlara baktığımız zaman e, bir saha bölümünü e, seyredebiliyoruz, gösterebildiği kadar e, medyanın. Ama sağ, sağ dışı olan bölümde, yani salon bölümünde, gym denilen kuvvet antrenmanı yapılan bölümün de çok ciddi şekilde e, geçtiğini e, iletiyor bize Topuk'taki arkadaşlar da e, Avusturya kampında. E, dikkat ederseniz e, sakatlık önleyici antrenmanlara e, çok yoğunlaşmış durumdalar. Ve e, altı yardımcısından üçünün analizci olması, bir tanesinin antrenman analizcisi olması. Yani antrenman analizcisi ne demek? E, sahaya çıktı oyuncu, ne bekleniyordu, ne verdi, neye veremedi, nasıl antrenman yapmalı ki hem e, performansı yükselsin hem de zorladığımız zaman, limitlere geldiği zaman e, sakatlık yaşamasın. Bunlar e, detaylar ama e, sonucu belirleyen detaylar. Yani geçen sene üç sakatlık oldu. Dzeko, Beka, Fred ve Fenerbahçe takımı alt üst oldu. Tüm dengeleri gitti. Hem Avrupa'da e, hem ligde hakikaten e, oyun şaşırdı. Bu sene bunu e, istemiyor. Mourinho da istemiyor. Ekibi de çok profesyonel e, ve görüldüğü kadarıyla takım da buna uyum sağlamış. Ve e, şeye kadar, e, ben Ağustos sonuna kadar, hatta Eylül on beş galiba transfer dönemi bitiyor. Biliyorsunuz transfer dönemi bitene kadar e, on iki yabancı bildiriyorsunuz. yirmi yabancınız var diyelim. sekizi duruyor. Öteki maç sekizinden beşini koyup öteki beşi çıkartabiliyorsunuz. Böyle bir şansınız var. Ee, onu değiştirebiliyorsunuz. Ve bu etap e, işte milli takımdan dönecek oyuncular, yorgun dönecekler, işte hazır dönmeyecekler ve Şampiyonlar Ligi elemeleri başlayacak. Ligin ilk maçları başlayacak. Onların e, form tutmasını beklediğiniz, onların e, gerekli e, seviyeye ulaşmadığı dönemlerde gönderebileceğiniz oyunculardan da yararlanma şansını e, yaratacak. O nedenle e, çok böyle Ağustos ortasına kadar e, ben Fenerbahçe'nin elindeki e, mevcut yabancılardan e, göndereceğini, yani cazip bir teklif olmadıkça göndereceğini zannetmiyorum. Hepsinden e, yararlanmaya çalışacaktır. İsteğini almaya çalışacaktır ki e, ciddi şekilde köprü geçiyorlar e, o durumda. Yani Lugano maçına çok az bir zaman kaldı. E, kombinelere geldiğimiz zaman gerçekten büyük rakamlar. Yani e, bir de e, kredi kartıyla falan da ödendiği zaman e, vade farkı e, koyulan e, bir dönem var. E, bu zamanın şartlarında e, ödenmesi zor rakamlar. Ama işin bir başka yönü de şey, Yılmaz Erdoğan'ın filmi gibi. Araba nerede? Para nerede? Takım nerede? Para nerede? Yani para yoksa, o ekonomik gücünüz yoksa, bu finansmanı oluşturamıyorsunuz kulüp olarak. Belli bir süre evet yöneticinin, başkanın cebine bakarsınız. Ee, ama bankalardan e, kredi almayıp e, işte o borçları kapatmayı düşünüp bir yandan da böylesine iddialı bir takım kurmaya soyunuyorsanız, yönetim olarak hedef alıyorsunuz ki Mourinho'yu almak bunu gerektirir. Para lazım. Ve bu e, parayı, bu kaynağı da e, Fenerbahçe taraftarı yaratacak. E, onlar e, da e, taşın altına ellerini sokacaklar. Ve e, elbette herkes için e, zor bir şey. Mesela yeğenim bana mesaj attı. Geçen sene on sekiz bin liraya aldım, kombineye kırk altı bin lira verdim e, dedi. E, işte genç bir çocuk için e, ciddi bir rakam. Yani kredi kartını öldürsün, ayda beş bin lira, altı bin lira neredeyse kira gibi e, bir rakam geliyor. E, fakat işin başka bir tarafında e, Mourinho gibi bir teknik adamla büyük hedefler e, peşine düşen ve büyük futbolcular peşine düşen e, bir de yönetim var. Yani yönetimin sinerjisiyle e, taraftarın bu arzusu, bu fedakarlığı e, birbiriyle örtüştüğü anda zaten e, bunun arkası gelecek, bu işlerin arkası gelecek. Ve yarınki maça da baktığımız zaman az çok e, biraz da fikir sahibi olabileceğiz. E, son olarak e, milli takımımızla ilgili konuşmak istiyorum. E, ben bu jenerasyonu e, çok beğeniyorum. Yani elbette eleştirebiliriz. Hatalar elbette olacak ama çok genç bir takım. Ön tarafımız e, iyi ve yaratıcı bir ön taraf. İrfan Can'ın e, sakat olması, bir türlü e, eleme maçlarında, grup maçlarında e, Süre alamaması da takımı etkiledi. Mesela Avusturya maçı Hakan Çalhanoğlu'nun e, eksikliğine rağmen e, kazanılan bir karşılaşma çok değerli. Ve e, attığımız gollerin duran toptan olması da e, ekstra bir şey. Yani hoca golüdür. Set golleri hoca golüdür. Doğru adamı. Korner attırdı, doğru e, stoperi ya da e, oyuncuyu orada kafaya gönderdi. Bunlar hoca golüdür. E, direktman Montella'nın e, damgası var. Çok mücadele etti takım. E, çok iyi mü- mücadele ettiler ve çok değerli bir galibiyet aldılar. Fakat genç bir takım. E, yani işte Avusturya yendiler, acaba Hollanda'ya ne yapacaklar? Ya böyle e, bakmadan değerlendirmek lazım. Bu gelişme etabı. Şimdi dört maç oynadı. Üçünü kazandı. Bir Portekiz'e yenildi. Ee, iyi oynamadan yenildiler ama orada da o kadar kırılma noktaları oldu ki. Yani Samet'in kendi kalesine gol atması bir anda e, bütün takımı oyundan düşürdü. Mesela Montella e, işte sakat da oynatmayacağım dedi. Sonra yirmi dakika oyun aldı ya Arda Güler'i. E, buradan şunu anlıyoruz. Yani bir belki bir gol attırır bize. Yani takım yeniden kendine gelir, o isteği kazanır, iki ikiyi yakalar mı e, düşünüyor. O etapta Zeki en de tecrübeli oyuncularımızdan bir tanesi. Offside bozuyor. Yani neredeyse kendi kalesine e, gol atmakla aynı bir pozisyon. iki metre, üç metre bozuyor offside'i ki e, Avusturya'dan yediğimiz golde de Salih çok ciddi şekilde e, offside'i bozdu. Yani bu pozisyon hataları e, böylesine üst düzey turnuvalarda e, yapıldığı zaman rakip de affetmiyor. Geliyor, e, cezayı kesiyor. Ve e, şunu da net, net olarak gördük. Yani bu takımda e, çok ekstra diyeceğimiz üç oyuncu var. Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu, Ferdi Kadıoğlu. Yani bu üç oyuncu dışındakiler şu anda e, mücadelenin içindeki oyuncular gibi ya da Messi'ye eşlik eden Arjantinliler e, gibi. O durumdalar. Yani çok parlak mesela Orkun e, benim çok beğendiğim bir oyuncu. Ayağı çok temiz, öne pas oynayan bir oyuncu. Ama son maç e, müthiş mücadele gösterdi. Allah'a var, çocuk her şeyini verdi ama oynadığı ilk iki karşılaşmada neredeyse sah- sahada yoktu. Yani bu e, o yeteneğiyle, o kalitesiyle geri döndüğünde gene takımı başkalaştıracak bir oyuncu. İşte İrfan Can'ın seyredemedik. E, İrfan Can Kahveci bu takıma girdiğinde başkalaştıracak bir oyuncu. Statik e, santraforumuz yok. Orada e, stoperlerle boşacak. Mesela son karşılaşmada e, Kenan ve Bar- Barış Alper e, çok eleştirildi. Ama bu çocuklar hem e, rakip stoperlere fena baskı yaptılar. Orada onlarla çok uğraştılar. Hem kenar oynamaya e, çalıştılar. Çok efor sarf ettiler. Yani taktiğin bir parçasıydılar. Belki oyunun içinde onları çok göremedik. Ama e, taktik bütünlük içinde e, üstlerine düşeni fizik olarak, mücadele olarak sonuna kadar yaptılar. Mesela yediğimiz gol öncesi e, Barış Alper'in orta yapan oyuncuyu kovalamadığı e, görülüyor. Evet, kovalamadı. Ama e, bitmişti bence oyuncu. Yani orada bir şey <laughs> diyemem, çok da bir şey diyemem yani. E, hakikaten e, terlerinin son damlasına kadar e, mücadele ettiler. E, o sahada kaldılar. Ve Hakan'ın dönmesiyle birlikte işte Arda da artık e, bu takım parçası, o sakatlıktan kurtulmuş gözüküyor. Arda da bu takıma girecek. Belki İrfan Can'ın e, katkısıyla birlikte daha teknik, topun değerini daha çok bilen e, bir milli takım haline geleceğiz. E, İnşallah yarı finale kadar e, devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenin, abone olun. Allah gönlünüze göre versin.